Merhaba.
Örtasil. <laughs> Arkadaşlar mutfağım.
Sana Değer programından bildiğin üzere Aslı ve Kayahan bir süredir program çıkmıyorlardı. Esra ve Kayahan'ın arası bozulduktan sonra meydan Aslı'ya kalmış ve Aslı nikaha basmıştı. Aslı ve Kayahan geçen günlerde paylaştığı bir videoyla evlerini tanıtmış ve artık bu bizim evimiz ve biz burada yaşıyoruz demişlerdi ve akıllara bir soru işareti gelmişti. Acaba Kayahan ve Aslı programdan sonra evlendiler mi? Zaten nişanlı olan ikili mutlu bir aile kurmak istiyorlardı ve bunu hızlandırabilmiş olabilirler. Evlerinde ilk kapıdan girdikten sonra iki tane köpekleri vardı ve evine karış karış gezdiren Aslı ve Kayahan şoke eden gelişmeler yaşandı. Aslı normalde evde hiçbir temizlik yapmaz, hiçbir düzen sağlamazdı. Ama bu ev öyle bir ev değildi. Gelin evi diyebileceğimiz ev niteliğinde ki evde her şey düzenli ve temizdi. Aslı artık düzenli bir kadın olmuş ve evini temizliyormuş. Aslı ve Kayahan oldukça mutlu görünüyordu. Bu bizim evimiz diyerek paylaştıkları videoda her şeyi detay detayına paylaşmışlardı. Aslı ve Kayahan zaten evleneceklerdi ama Esra programa gelince bu süreç biraz ertelenmiş oldu. Çünkü Esra Kayahan'ı seviyor, Kayahan'ın eski sevgilisiydi. Aslı da zaten kıskanç biri olduğu için sürekli kıskanıyor, sürekli ikili arasında kalan Kayahan ne yapacağını bilmiyordu. Ama Aslı stüdyoya geldikten sonra Esra Kayahan'ın peşini bırakmış ve Gaziantep'e geri dönmüştü. Bütün meydan Aslı'ya kalmış ve istediği gibi at koşturur olmuştu. Sonunda ikili muradına erebilmiş görünüyor. Bize de Allah'tan onlara mutluluk dilemek düşer.